Yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sarımsak hasadı yapacağız. Normalde sarımsağın hasadı için birazcık daha vakit var. Aslında bu yeşillerin biraz daha kuruması gerekirdi. Lakin biliyorsunuz Batı Karadeniz'deyiz. Bartın'da çok şiddetli yağışlar yaşadık geçen hafta. Yani her yeri sel götürdü. Buradan bu vesileyle selden etkilenen herkese büyük geçmiş olsun diyelim. Şimdi toprak günlerce çok aşırı sulu kaldığı için haliyle ne oldu? Bizim sarımsak kısımlarımız yeniden çimlenmeye, yeniden bitmeye başladılar. Bu bizim için iyi bir şey değil. Hepsi şey gibi olur, hani soğan ciciklenir ya, aynı şey olur. O yüzden artık sarımsağı hasat etmemiz lazım. Şu üst kısmı aldım. Orada bol miktarda şey çıktı. İçinden çürükler de çıktı. Fena değil durum yine de. Bu kısım kaldı. Bu kısmı da şimdi beraber yapalım. Bu videonun başına zaten şey ekleyeceğim özellikle. Bunun çapa videosu, yani çapa yaptığımız bölümle malzeme yaptığımız bölümü de ekleyeceğim. Hep birlikte olmuş olacak. Dikim, sadece dikme faslını çekmemiştim galiba. O zaman telefon bozuktu sanırım. Sadece orası yok. Onun dışında sarımsağın bu sürecini hep birlikte yaşamış olacağız. Sarımsakları hasat edip kaldırdıktan sonra şuraya hazırladım yerini. Burayı da hazırlayacağım. Hemen kaldırdıktan sonra yerlerine bol bol fasulye ekeceğiz. Elimde biraz fazla domates fidelerim var. Onları da ekeriz, dikeriz buraya bir kısmını. Ama ağırlık o kısmı özellikle sadece fasulye yapacağız. Buraya biraz domates, geri kalanını da fasulye yaparız. Yeri boş bırakmamak lazım. Şimdi buranın sarımsakla ilgili görevi bitti. Buraya hemen bir güzelce kazmalayıp biraz gübre ekleyip, yanmış hayvan gübresi, hemen fasulyelerimizi ekip domates fidelerimizi dikeceğiz. Bu süreci de sizle paylaşacağım tabii. Başlayalım, fazla uzatmayalım. Çok gevezelik ettik yine. Çok da fena sayılmaz. Yerli sarımsak bu arada bu. Herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde ilaç, hormon, yani ilaç yok, gübre yok. Zaten hormon zaten kullanmıyoruz da. Ne altında ne üstünde hiçbir şekilde ilaç yok. Zaten bizim bahçe yapmamızdaki amaç nedir? Kendi gıdamızı kendimiz üretmek. Yani bunu ilaçlı, gübreli tüketecek olduktan sonra dışarıdan almanız çoğu zaman daha uygun fiyata geliyor. İşin emek kısmı hariç.
Gayet güzeller. En son bunları, bu topraklı kısımlarını temizleyeceğiz güzelce. Bağlı olanları güzelce bağlayıp havadar ama güneş görmeyen bir yere asacağız. Her zaman gibi otu ayrıyeten ayırıyoruz. Doğru kompost yığına gidecek. Bu kısımda henüz çürüme başlamamış sanırım. O tarafta çürük çok çıktı. Tabii size bunun sebebini, en önemli sebebini şöyle söyleyebilirim. Bu şimdi burası hazırlanmış bir sebze yatağı. Ben bunları sonbaharda bir kısmını, geri kalanını ilkbaharda hazırladım. Şimdi bu sebze yatağının zemini tamamen çürük ağaçlar, odunlarla dolu. Yarım metre altı. Üstüne bahçe toprağı var. Üstünde yanmış hayvan gübresi var. Üstünde içinde talaş, saman, ne ararsanız var. Tabii bundan dolayı yağmurda, yağışta bu üzerinde su tutmadığı için, hani böyle gölet, bir su birikintisi, gölet oluşmadığı için bu her daim malsama sayesinde her daim nemli ama kökler su içinde değil. Burada çürüme başlama işinin sebebini, en önemli sebep odur.